Ha Süleyman'cığım bunu ben yapacağım. Çünkü konuyu anlatmam lazım. Tanjantla tanjant gider. 5 pi bölü 4 kalır gibi içinizden geçiyor olabilir ama öyle yapmayalım. Bölgeye x diyelim. Yani arc tanjant parantez içinde tanjant 5 pi bölü 4 eşitmiş. İçini dışına çıkarınca yani parantezle dışarıyı yer değiştirince arktan kurtulmuş olursun. Tanjant x tan bölü 4'e eşit. 5 pi bölü 4'te pi yerine 180 yazdığımızda 5 çarpı 180 bölü 4 çıkıyor, doğru.
225 çıkıyor hocam.
225 nerededir diye bakıyorum şöyle. Üçüncü bölgede bak. Üçüncü bölgede ama bizim tanjant, ark tanjant üçüncü bölgede resim veriyor mu? Hayır. Nerede resim veriyor?
Evet hocam.
1 ve 4'te veriyor.
1 ve
Artı.
Ha?
Hocam artı gelmiyor muydu?
Ha, onu söyleyeceğim şimdi. <laughs> Bekle Süleyman'cığım. Pozitif olduğu için üçüncü bölgede de resim vermediği için artı olan birinci bölgeye taşıyacağım ben bunu. Yani birinci bölgedeki ile aynı şeydir bu. Bak simetriğini almış oldum, gördün mü? Çünkü burada gözükmüyormuş bu fotoğrafta. Buraya geçti. Çünkü demek ki bizim x değeri arkadaşlar ark tanjantla tanjant gider 5 pi bölü 4 olur diyemem. Orada çünkü foto yani x değeri nerede çıkıyor bak? 45 derecede çıkıyor. Onu birinci bölgeye taşırsam çıkıyor. Bunun da radyan olarak gösterilişi pi bölü.
Anlatır mısınız? Ben anlamadım.
Tamam, tekrar anlatayım. Bunu yazın da öyle anlatayım. Çünkü elim gelecek üstüne yazamayacaksınız. Hemen kucağımda da yazması çok zor. Yazın biraz tuhaf, kusura bakmayın.
Hocam telefonu nasıl sabitliyorsunuz? İki elinizle kullanıyorsunuz.
Evet, telefonumu nasıl sabitliyorum? Bilgisayarımın kamerasını görebiliyor musunuz şu anda?
Bak.
Evet hocam.
Kucağımda da bu var.
Hocam ne kadar mantıklı ya, <laughs> gerçekten.
Başka şey var ya, zorluğa düşünce öyle şeyler keşfediyor ve öyle şeyler buluyor ki hayret edersin yani. Kendinden hiç beklemediğin performansları gösteriyor. Evet, tekrar anlatıyorum. Tanjant 5 pi bölü 4 neye eşittir diye sormuş. Ark tanjant ve tanjant birbirinin tersi. Dolayısıyla aslında sadeleşebilir. Ama 5 pi bölü 4 yani 225 derece ark tanjantın tanımlı olduğu bölgede değildir. Olduğu bölgede değildir ama 3. bölgede ark tanjantın işareti artı, tanımlı olduğu bölgede artı olan yer birinci bölge. Demek ki birinci bölgedeki 45'e taşıyacağım. Birinci bölgede 45 derece bizim cevabımızdır.
Hocam o 45 nereden geldi ki? 225 bulduk.
Bak 180 artı 45. Burası 180 ya.
Tamam.
180'den 45 daha gittik. Peki. Evet, not yazalım. Not diye. Tanjant, ark, tanjant x. Tanjantla ark tanjant gider. Dışarıda tanjant varsa biliyorsunuz ki trigonometrik ifade bize açıyı uzunluğa dönüştürüyordu. Demek ki burası yani x elemanıdır reel sayılar diyeceğim. Herhangi bir reel sayı olabilir. Çünkü tanjant tüm reel sayılarda tanımlıydı. Artı 1 eksi 1 aralığı diyeceğim ama tanjant her yerde kayıt tanımlıydı. Eğer dışarıda ark tanjant varsa ark tanjant, tanjant, arklar ne yapıyordu? Kaç dereceye eşit? Hani ark tanjantla tanjant gider. Kaç derece veya kaç radyana eşit onu buluyorduk biz. Ama ark tanjant nerede tanımlı? Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığında tanımlı. Bunu buraya alman gerekiyor. Tıpkı bu soruda oldu. Bunları yazalım. Ark tanjantla tanjant gider, x kalır ama x burada olacak. Tanjantla ark tanjant gider, x reel sayı olacak. Örnek diyoruz.
Sinüs arktanjant eksi 8 bölü 10 ifadesinin değeri nedir? Yine ben yapacağım arkadaşlar. Konu anlatım sorusu çünkü. Sesim geliyor mu? Mikrofon, ha, tamam, geliyor olması lazım. Mikrofonum hareket. Evet, yine arkadaşlar adettendir. Arklı bölgeye x diyeceğiz. Soru neye dönüştü? Sinüs x nedir'e dönüştü? Tamam. Şimdi o zaman biz x ile ilgilenelim. Ark tanjant eksi 8 bölü 15. Şimdi bizim ark tanjant nerede tanımlıydı arkadaşlar? Şöyle sağ tarafta tanımlıydı. Ark tanjant burada tanımlı. Bu eksi bölgeden gelir. Bu bölgeden geldiğine göre bizim bir yerdedir. Aferin. Dördüncü senin bu soruda. Soru sana bunu söylüyor şimdi, tamam mı? Şimdi içini dışına çıkartabilirim. İçini dışına çıkartıyorum. Tanjant bölü 15'miş. Trigonometrik değerlerden birini biliyorsam diğerlerini de arkadaşlar bulabilirim. Nasıl? Tabii nasıl? Dik üçgeni çizerek. Şöyle x. Tanjant karşı bölü komşudur. 8 17 üçgeni bu. Sana sorulan neydi? Sinüs x'ti. Buradan sinüs değerini artık okuyabilirsin. Sinüs x bölü hipotenüstür. 8 bölü 17'dir. Ama sen kaçıncı bölgede çalışıyorsun? Dördüncü bölgede çalışıyorsun.
Eksili.
Dördüncü bölgede çalışıyorsan o zaman bunun önüne eksi koymak zorundasın.
Hocam dördüncü bölgede sadece kosinüs artıydı değil mi?
Öyle. Dördüncü bölgede zaten sadece kosinüs artı, diğerleri eksi.
Anlayınca çok mutlu oluyorum ya. <laughs> Onu fark ettim.
<laughs> Zaten işte zamanla mesela bu soruları hiç bırakmayın. Hep tekrar edin, çözün, çözün. Sonuna doğru zorlandığınız soruları daha kolay çözdüğünüzü göreceksiniz. Zamanla daha iyi anlayacaksınız.
Yazdıysanız geçeceğim sayfayı.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor Emre'cim.
Hocam hani tanjant x
Evet.
ama hocam üçgende niye hocam artı 8 var?
Çünkü bu eksi Emre'cim sadece bize bölgeyi gösterir. Ve üçgeni çizeriz. Uzunluk negatif olamaz. Ben teşekkür ederim. Yazdıysanız geçiyorum soruyu. Evet. Bakalım yine bir sorumuz var. Farklı bir soru tipi bu da. Değişik soru tiplerinin hepsinden çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. <coughs> Bu arada bunlar zaten kitabınızda olan sorular. Ve arc kosinüs x buna eşitmiş. Buna göre x her iki tarafta arklı olursa ne yapacağız? Şimdi onu öğreneceğiz birlikte. Arklı olan yere isim vermek adettendir. X kullanılmış, bu kez Y diyelim. Burası da Y. Mecburen Y, Y. Şimdi arc sinüs x bölü 2 eşittir y ve ne bulduk? Arc kosinüs x y. Ben şöyle bir inceleme yapacağım arkadaşlar. Sinüs arc kosinüs de üst tarafta gözüküyordu hatırlıyorsanız. Şimdi bakın her ikisinin de kesiştiği, şunu sinüs için çizdim. Maviye. Ayırt edebiliyor musunuz bilmiyorum renkleri. Pembeyle çizdim. İkisinin de kesiştiği yer neresi oldu? Bölge oldu. Demek ki verirken veya soru çözerken, bu soruyu çözerken birinci bölgede çalışmamız gerektiğini unutmamalıyız. Birinci ikisini Çünkü birinci bölge, tamam mı? Birinci bölgede çalışacağız. İkisi de birinci bölgede zaten pozitifti. Bu bizim işimize gelir. Şimdi çıkartalım da arktan kurtulalım. Sinüs y x bölü 2'ymiş. Yine içini dışına çıkartalım arktan. Kosinüs y de x'e eşitmiş. Aynı açının sinüsü ve kosinüsü ile ilgili biz ne biliyoruz arkadaşlar? Dünyanın sinüs kare y artı kosinüs kare y kaça eşittir?
1'e.
Bir.
1'e. Biz bunu görünce çok... Evet, şimdi sinüs y x bölü 2 olduğuna göre x bölü 2'nin karesi, kosinüs y x olduğu için eşittir 1 oldu.
Evet.
X bölü 2'nin karesi arkadaşlar x kare bölü 4 artı, şunu paydası vereyim. Bu da 4x kare bölü 4 eşittir 1. İkisini toplarsam 5x kare bölü 4 oldu. Buna da 1 bölü 1 diyeyim. İçler dışlar çarpımı yapayım. 5x kare 4'e eşit. X kare eşit. Her iki tarafın karekökünü alırsam x'e ulaşırım. Bizim x ya 2 bölü kök 5 olacak veya eksi 2 bölü kök 5 olacak. Biz kaçıncı bölgede çalışıyorduk arkadaşlar?
Birinci bölgede.
Birinci bölgede çalıştığımız hangisi? Pozitif olan, negatif olan değil. Şöyle göstereyim.
Anlayamadım. Sin kare y artı kos kare y yaptık ya hocam. Orada benim kafam karıştı biraz.
Ama bu dünyanın en güzel denklemi. Hep hatırla onu. Oldu mu?
Tamam hocam, elime yazacağım.
Neden? Ben senin aslında sorunu sanırım tam böyle sorunun anladım. Nereden bunu yapmak aklıma geldi?
Evet.
Neden bunu yaptım? Bu nereden çıktı? Gibi algılasını. Şimdi arkadaşlar bakın sinüs y, kosinüs y. İkisi de aynı açının sinüsü ve kosinüsü. Birbirine dönüştüremeyeceğim. Birbirini tamamlamıyor. O yüzden aklıma sin ve y'nin aynı cümle içinde kullanıldığı meşhur bir şeyi kullanmak geldi. Sin kare y biri kullanalım diye buradan aklımıza geldi. Yazdınız mı?
Şöyle altlara doğru göstereyim artık o zaman. Şunu da çerçeve.
Hocam son kısmı bir daha anlatır mısınız?
Sin kare y artı 1 dedik. Bunu anladınız. Sinüs y yerine x bölü 2 yazdım. Kosinüs y yerine de x yazdım. Karelerini aldığımda x kare bölü 4 gördüm. Ondan sonra bunları topladığımızda 5x kare 4 1'e eşit oldu. X kareyi yalnız bırakmak için içler dışlar çarpımı yaptım. Kare 4'e eşit oldu. Her iki tarafı 5'e böldüm. X kare 4 bölü 5 oldu. Karesi 4 bölü 5 ise hangi sayıdır bu acaba dedim. Olarak çıktı. 5 çıkamadı, kök içinde kaldı. 4 dışarıya 2 olarak çıktı ama bunun bir artılısı bir eksilisi olur. Biz artılı olanı kaçıncı bölgede çalışacağımızı en başta söylemiştik. Birinci bölgede. Birinci bölgede tüm açıların değerleri, trigonometrik değerleri hep oluyordu. Anladık mı?
Evet hocam.
Tamam canım. Değiştiriyorum sayfamı. Anlatacağım az sonra size. Yazamadığınız bölgeler varsa orada yazar. Boşluklar bırakın. Evet, tanjant 3 bölü 5 artı 3 pi bölü 2 eşittir nedir? Sorumuz bu. Çocuklar kaç dakikamız kaldı dersin bitimine? Bakayım. 7. Tamam. Bu sorudan sonra ödevlerinizi söyleyeyim. Unutmayayım. Evet. Yine arkadaşlar dediğim gibi maalesef bunlar hep konu anlatımı soruları. Ben yapacağım. Olan kısma x demek adettendir. Yani isim vermek adettendir. O zaman soru neye dönüştü inceleyelim bakın. Tanjant x bölü 2'ye dönüştü. Soru tanjant x artı 3 pi bölü 2 nedir'e dönüştü. Şimdi ben bunu da çözümlerim. Pi bölü 2 artı x'e baktığım zaman 3 pi bölü 2 arkadaşlar buradaydı. Dördüncü bölgeye. Ya, pardon, üçüncü bölgenin sınırı 3 ile 4 3 pi bölü 2. Artı x dediğimde kaçıncı bölgeye denk geliyor bu arkadaşlar?
Dördüncü bölge.
Dördüncü bölgeye denk geliyor. Peki dördüncü bölgede tanjantın işareti anlamadım.
Eksi hocam.
Eksi. İsim değiştiriyor muydu isim?
Değiştiriyor.
Evet, 90'da ve 270'te isim değiştiriyordu. Kotanjant oldu. X eşittir soru işareti. Aa bak işte bize x nedir diye sormuş soru. Hemen o zaman x'i bir çözümleyelim. Ark kosinüs 3 bölü 5'e x demiştik. Çıkartalım, arktan kurtulalım. Kosinüs x 3 bölü 5'e eşit oldu. Sonra bir dik üçgen çizelim. Kosinüs komşu bölü hipotenüstür. O zaman karşısı da 4 olacak. Şimdi buradan biz kotanjantı okuyacağız. Kotanjant x, kotanjant neydi? Komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5'ti. Ama kaçıncı bölgede çalışıyoruz? 4, 4.
Tam kotanjant dediniz, 3 bölü 5 yazdınız. Komşu bölü karşı değil mi?
Ay 4 4 bu ya. Niye 5 yazdım ki? Şurayı gördü gözüm. Komşu bölü karşı 3 bölü 4. İşaretimiz, önündeki işaretimiz eksiydi. O yüzden buraya da nereden geldi peki çocuklar? Dördüncü bölgeden geldi. Tamam mı? Cevap eksi 3 bölü 4.
Hocam okul bitti mi? İstiklal Marşı okunuyor.
Yok canım. <laughs> Yok canım, o küçükler yan taraf. Yan okul. Evet canlarım.
56 geçiyor hocam. Bizim dersimiz tamda mı bitiyor?
Tam da bitiyor evet. Hemen söylüyorum arkadaşlar. 69, 70, 71, 72, 73. Yani kaça kadar? Aslında biz 69, 70, 71 yapmıştık galiba. 72'den başlayacağız. 72, 73, 74, 75, 76 ders kitabı, ödev. Kapatmak zorunda kalabilirim. 72, 73, 74, 70,
Hocam 69'u bende yapılı değil ama derste yaptık mı acaba?
69.
Tüm ölçme değerlendirme yani.
Aynen öyle. Tüm ölçme değerlendirme.
Tamam. Hocam ben sorumu size
Ama ben çok merak ediyorum.
Hocam 69 ödevimiz de.
Duramadım ben. Bir de artı EBA.
Efendim hocam?
Gitmeyin ya, bir dakika daha bitmedi dersimiz.
Evet, örneğimiz şöyle arkadaşlar. Kosinüs ark tanjant eksi 3 bölü 4. Yine arklı bölgeye x demek adetten. Bize soru kosinüs x nedir diye soruyor. Sorunun bu olduğunu kafamıza yazalım. Şimdi x'i çözümleyelim. <clears throat> Ark tanjant eksi 3 bölü x'e eşit. Bölgemizi tespit edelim. Ark tanjant nerede negatif oluyordu? Bir kere ark tanjant resmini bir de bu eksi olduğuna göre
Dördüncü
Dördüncü bölgede.
kaçıncı? Aferin. Dördüncü bölgede çalışacağız. Unutmayalım. İçini dışına çıkaralım. X eksi 3 bölü 4'müş. Bu eksi bölge demek. Ben dördüncü bölgedeyim demek. Hemen dik üçgenimi burası x diyor. Komşu 3, 4, 5. Bize sorulan kosinüs x'ti. Kosinüs hipotenüsten 4 bölü 5. Dördüncü bölgede kosinüs nasıldır arkadaşlar?
Eksi.
Pozitiftir. Kosinüs. Kosinüs dördüncü bölgede artıdır. Dolayısıyla cevabımız artı 4 bölü 5'tir arkadaşlar.